Kaç saattir zombilerden kaçıyorum abi ya, bakayım. Peşimi bırakmışlar. Allah Allah. Marketin içine mi gireyim, ne yapayım? Bak şu salgını kim çıkardı? Bakayım, gelmiyor, tamam mı? Yatacağım burada. Burada gelse bile gelemez. Ay. Çok yorgunum. Her yerim ağrıyor. Ha. Nom, nom, nom. Aa ses geliyor. Aa zombi gelmiş. Gebersin. Fıçık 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 fıçık. Tamam, bunun işini bitirdim. Şimdi ne yapacağım ya? Ana helikopter geliyor lan. Lan helikopter geliyor. <coughs> Helikopter sesi geldi. Ana gökten araba düştü la. Harbi helikopterden attılar. Gideyim. Ne olmuş lan burada? Adam kaza mı yapmış? Ya. Ev mi yanıyor? Ev yanıyor galiba. Çiftlikte kalırım. Nasıl olsa zombiler geliyor. Buraya gelmezler nasıl olsa. Şurayı kapat. Tamam. Burada kalırım. Şöyle uzanayım şuraya. Oh. Telefonum nerede burada? Çekmiyor. Neyse uyuyayım ya.
Vurdum onu. İçeriye ateş açacağım. Acaba biri var mıdır? Biri var ama benim düşmanım, maalesef öldürmeliyim. Aa, aa, aa. Hayır, vuruldum. Ah. Hı. Tamam, geldim. Helikopterden atladım. Of. Bir de araba almıştım. Şuraya bir yere park ettim. Yani ne yapacağım, bu zombiler başıma bela oldu. Adam bile donmuş kalmış korkudan burada. Burada bunun ne işi var oğlum? Lan arabayı götürüyorlar lan.
Aras boş ver.
Araba gitti. Arkadaşlar. Zombiler başıma geldi. Vallahi bir bulayım kim yaptıysa bu zombileri. O ne lan? <laughs>